Bu Telvihat-ı Tis'a Risale-i Nur'un sırlarından bir sır. Niye yazılmış? Tasavvuf zamanı değil. Öyle değil mi? Hakikat ilmi. Hakikat ilmi. <clears throat> Ve işin garibi en son yazılan risalelerden biri. 1934. Isparta mı? Isparta, yani Barla'dan üstadı Isparta'ya götürdükleri zaman 35'teki mahkeme için herhalde orada yazmış. Eskişehir'e sevk ederken. Yani bu Telvihat-ı Tis'a Hulusi Efendi'nin Allah rahmet etsin şaheser olarak tavsif ettiği bir eser, şaheser. Bir de 5. mektubu düşünelim. 5. mektubu düşünelim. Ne diyor? Tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnet seniyenin ihyasına çalışmak vaciptir diyor. Tarikat perdesi altında 5. mektubun orasını oku.
İkincisi, feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir.
Evet. Yani Risale-i Nur'un ikinci vazifesi, ikinci hizmet devresi. Burada gayet sarih. İkinci hizmet devresi, ikinci vazifesi neymiş?
Feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir.
Evet. Bu nedir? Hüküm olarak vaciptir. Öyle mi?
Evet efendim.
Birincisi farz,
İkincisi vacip. Bu
üçüncüsü sünnet hükmünde. Yani İttihad-ı İslam'a çalışmak sünnet hükmündedir. Mesleki farz, mesleki vacip, mesleki sünnet. Mesleki, ümmetin diğer fertlerini bağlamaz. Risale-i Nur hizmetinde bulunanları bağlar. Birincisi hakaik imaniyenin neşri ve ehl-i iman dalaletten kurtarmak. Bu farzdır. Tarikat perdesi altında sünnet seniye ve şeriatın icrasına çalışmak vaciptir.
Şimdi bu telvihat-ı tisa demek ki tarikat perdesi altında dediği şeyin talimatından ibaret. Düsturlarından ibaret. Öyle görünüyor. Alakası var yani 5. mektupla Telvihat-ı Tisa'nın ciddi alakası var. Evet. Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Efendim, Telvihat-ı Tisa biraz önce de bahiste geçtiği gibi 1934'te Isparta'da neşredilmiş. Muhammed Erbili, Esad Erbil Hazretleri 1931'de şehit edilmesinden sonra 34'te neşredilmiş. 5. mektupla alakası var dediniz ya efendim. Şimdi Hazreti Üstad hakikat mesleğini kurmuş. Burada tarikat anlatılıyor. 5. mektupla Azimendi'ye bakıyor. Oradan 5. mektubun sırrında yazdığımız kitapçıkta da söyledik. Efendim buradaki alaka ne olabilir? Yani tarikatı üstüne perde çekip hakikat mesleği mi kurmuş üstad? Yoksa tarikatı şey gösterip, menba gösterip hakikat mesleği mi kurmuş? Ne anlamalıyız efendim?
Daha evvel <clears throat> söylediğimiz gibi tarikat Türkiye'de örfi mana olarak tasavvuf demektir. Yani sen tarikatta mısın dediğin zaman tasavvuf ilminde bir terbiye görüyor musun? Tasavvuf ilmine mi dahilsin? Bunun manası bu. Türkiye'deki örfi idare bu, örfi tabir bu. <clears throat> Risale-i Nur hareketi de, sahabe hareketi de, bu aradaki 1000 senelik terbiye sistemindeki hareketler de hepsi bir tarikat çizgisi üzerinde gidiyor.
Yani tarikat çizgisi umumi bir çizgi. Tarikat çizgisi umumi bir çizgi. Bunun üzerinde gitme vasıtaları var. Sahabe neyle gitmiş? Şeriat ilmiyle gitmiş. Doğrudan doğruya şeriat ilmiyle gitmiş. Ondan sonra gelen büyük zatlar tasavvuf ilmiyle, Hicri 300'den sonra tasavvuf ilmiyle 1000 sene Ümmet-i Muhammed'i tasavvuf ilmiyle terbiye etmişler. 1300'e geldiğinde Cenab-ı Hak bir hakikat mesleği ortaya çıkarmış. Yani hakikat ilmi tarikatta, yolda yani tarikatta hakikat ilmiyle gitmeyi vasıta olarak emretmiş. Bediüzzaman da bunu ilan etmiş. Yani buradaki Telvihat-ı Tis'adaki kaideler hakikat mesleğindeki insanları da bağlayan şeyler. Çünkü hakikat mesleği tarikat çizgisi üzerinde, yani Aczmendi tarikat üzerinde gidiyor. Tarikat çizgisi var yani. Hakikat ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Tasavvuf ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Şeriat ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Tarikat umumi caddedir. Bunun üzerinde gidişlerin vasıtaları değişiyor. Onun için 5. mektup Risale-i Nur talebelerine hitap olduğu gibi Telvihat-ı Tisa da aynı aynına Risale-i Nur talebelerine hitaptır. Bu Kastamonu lahikasında Sünnet-i Seniye'nin icrası, bazı ince meseleler vesaire, takva meselelerle ilgili bir mektup var.
Esas velayet, esas takva.
Bunlar Risale-i Nur'un mesleğinde olan şeyler. Risale-i Nur'un mesleğinde olan şeyler. Yani Risale-i Nur'un mesleğindeki hakikat ilminde bir velayet tarzı var. Tasavvuf ilminde bir velayet tarzı var. Şeriat ilminde bir velayet tarzı var. Ne hepsi var. Sahabede hiç dikkat etmemişler ama yani işlerin baştan sona kadar hepsi keramet, hepsi harika yani. Hepsi harika ama dikkat etmemişler ya onlar sahabe, Resulullah ne diyor ona <laughs> bakmışlar yani etraflarına bakmamışlar bile yani. Elinde bir değnek, on arşın bu yana, on arşın o arşın önünü aydınlatıp gidiyor. Bakmamışlar bile yani. Ya bu değnek aydınlatır demişler, gitmişler yani. Ya bunun gibi yüzlerce, her birinin hayatında yüzlerce, binlerce hadise var. Bunlar ama şeriat ilmiyle tarikatta gitmişler. Şeriat ilmiyle.
Resulullah'ın çizgisinde şeriat ilmiyle gitmişler. Ondan sonra gelenler tasavvuf ilmiyle gitmişler. Tasavvuf dikkat etmiş böyle şeylere. İnsanların terbiyesinde nefis terbiyesini öne çıkarmışlar. Nefsi gemlemişler, aşkı ileri çıkarmışlar. Aşkla nefsin diğer şubelerini atıl hale getirmişler ve adamı çizgide tutmuşlar. Ümmeti çizgide tutmuşlar. Ondan sonra gelen bir hakikat ilmi var. Bu telvihat ise hakikat çizgisindeki insanların terbiye metotlarıdır, terbiye düsturlarıdır. Yani 5. mektuptaki tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnet-i icrasına çalışacak, parlatılmasına çalışacak dediği, o tarikat perdesinin altında dediği o tarikat işte bu. Bu telvihat-ı tisadır. Doğrudan doğruya nur talebelerine aittir yani. Doğrudan doğruya. Buradaki şey tamamen evet tasavvufa atıflar yapıyor ama bizim ona kıyas için öyle yapıyor. Aslında aynı aynına Risale-i Nur talebelerinin dersidir bu yani.
Efendim, Telvihat-ı Tisa deyince medreselerde şu bilinir ve şu anlaşılırdı. Yani tarikatta böyle vartalar var, Risale-i Nur'da bu vartalar yok. Tarikata girerseniz bu vartalara düşersiniz, tarikattan uzak kalın.
Bugüne kadar Risale-i Nur'un tefekkür cephesi, hakikat cephesi, icraat, mesleki icraat cephesi hiçbir zaman ele alınmamıştır. Romantik, şairane, efendim felsefi, zevki bir meslek halinde devam edip gidiyor. Halen öyle gidiyor yani. Halen öyle gidiyor. Yani şu ne diyor yani? Fena fil ihvan ne demektir yani? Bu ne diyor? Bu telvihat-ı tisa neye yazılmış? Kime yazılmış? Tarikatın zamanı değilse, zamanı olmayan bir şeye Bediüzzaman koskoca bir risale niye yazmış? Öyle değil mi? Yani zamanı değilse, zamanı geçmişse, lüzumsuz şey hale gelmişse, atıl hale, lüzumsuz demeyelim ama atıl hale gelmişse, onun eski şeylerin derhatır edilmesi Risale-i Nur'un mu işidir yani? Bediüzzaman işi midir o? Bunlar oturulup konuşulması lazım gelen, üzerinde müzakere edilip kafa yorulması lazım gelen şeyler. Ama maalesef Bugüne kadar ve halen neyse bunda da bir hikmet var. Onu bilmiyoruz. Tenkit suretiyle demiyorum. Ama Cenab-ı Hak o kapıyı kapamış. Yani nedir bu? Bizim uğraştığımız işin adı nedir? Biz neyiz? Risale-i Nur bir tarikat hareketi mi? Tarikat hareketi değilse bu fena fil ihvan nedir? Fena fil ihvan manası nedir? Biri gaz yağı, biri lamba, biri şişe getirip bir odayı aydınlatmak. Yani Üstad Hazretleri seri imalat fabrikasının dersini mi veriyor bize? Üzerinde epeyce demeyelim, temel meselelerin hiçbiri konuşulmamıştır. Risale-i Nur'da konuşulması lazım gelen temel meselelerin hiçbirisi konuşulmamıştır. Onun için romantik, şairane, cezbekarane, felsefi ki Risale-i Nur bunların hepsini doldurmuş. Yani fevkalade yüksek bir belagat, yüksek bir mantık, natıka, efendim yüksek bir felsefe, karşısında hiç kimse duramıyor. Böyle cezbedar, cazibekar, hoş bir meslek. Öyle takılmış gidiyoruz yani. Üzerine eşeleyip de bu işin dibinde ne varı daha henüz Nur camiası ne düşünebildi, ne o noktaya gelebildi. Günü gelecek veya acaba bu bir kol olarak mı çıkacak? Yoksa umum bununla meşgul olacak mı? Bence bir kol olarak çıkacak. Umum yine böyle kalacak. Bence öyle. Risale-i Nur'da Aczmendi gibi Aczmendi filizlenmiştir. Belki ikinci bir ateşleme olabilir. Bir kol olarak çıkacak bu iş. Evet.
Üçüncü telvih.
Risale-i Nur'un birinci sözündeki, 22. sözündeki tevhid bahsinin ehemmiyeti ne kadarsa, Barla lahikasındaki bir mektuptaki bir yazının ehemmiyeti o kadardır. Bazı hocalar Risale-i Nur'u güya anlatıyorum diye efendim ikiye ayırıyor. Bazısı ise belagattır, beyanattır. Ötekileri hüccettir, hakikattır. Hiç öyle bir şey yok. Risale-i Nur'un hepsi hakikattır. Risale-i Nur'un eğer Risale-i Nur'sa En ücra köşesindeki bir mektuptaki bir ibareyle 29. sözdeki melaikenin vücudun nispatı arasında fark yoktur. İkisi aynı kuvvettedir ve aynı ehemmiyettedir. Bu Risale-i Nur'da yazılı. Benim fikrim değil bu. Bir şeyin ehemmiyetli olması için diyor, bir sözün ehemmiyetli olması için illa Risale-i Nur'un mühim bir risalesinde yazılı olması şartı yoktur. Hatırladın mı?
Evet.
He. Bugün birini dinledim. Güya aleme istikamet veriyor. İkiye ayırdı. Birisi Risale-i Nur'un haşa 100.000 defa posa kısmı işte, okusan da olur, okumasan da olur. Öteki taraf da işte hücceti imaniye. Öyle değil o iş. Yanlış anlamışlar. Evet.
Üçüncü telvih. Velayet bir hüccet-i risalettir.
Velayet bir hücceti risalettir. Şimdi her şeyin menbaı işin aslıdır. O işin aslı başlangıcıdır. Sonra o şey tekamül eder ama başlangıca göre tekamül eder. Başlangıçtan koptuğu zaman o iş asliyetini kaybeder. Nur talebeleri, Risale-i Nur'un herkesi yani. Sonraki de evvelki de, bilhassa evvelkiler. Bediüzzaman'a bir velayet izafeleri yok mudur? <laughs> Yani Bediüzzaman Hazretleri şu yazdığı eserlerin her bir kelimesi 100 tane velayet yüklü ya. Emsalsiz şeyler bunlar. İşte üçüncü mektup, bilmem hangi dağın tepesinde, en yüksek ağacın üzerinde, yuvada, 100 tabakalık yükseklikte yuvada benim hissiyatıma ortak olmak İbrahim Hulusi'nin hakkıdır. Kartallar gibi yaşamış ya. Ya kartallar gibi yaşamış ya. Bazul Eşheb, Abdülkadir Geylani'nin torunu, evladı, talebesi, onun gibi yaşamış ya. Nasıl hayat sürüyor orada? 15 gündür hiç kimse uğramadı. Sonra 3 ay diyor. Ne yiyor, ne içiyor, nasıl banyo yapıyor? O kadar temizliğe hassas bir insan. Şafii mezhebinde çok hassasiyet vardır temizliğe. Nasıl oluyor bu iş? Yani biz şimdi bir felsefeci Bediüzzaman'ın peşine mi takılmışız?
Evet.
Velayet bir hüccet-i risalettir. Tarikat bir bürhan-ı şeriattır.
Efendim, burada biraz önce söylediğiniz Kastamonu lahikasındaki yer, esas velayet, esas takva ve esas azimet ve esas sünnet seniye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek bir vazife-i asliyesidir. Sevk-i zaruretle bu hadisatın fetvalarıyla onlar terk edilmez diyor, emrediyor efendim. Üstad Hazretleri'nin vefatıyla bu emir, yani Risale-i Nur'un vazife-i asliyesi terk mi edilmiş oluyor efendim?
Hayır, hayır. Garip, garip şekilde devam etti. Hiçbir zaman mesleğin aslı ne bozuldu, ne geriledi, ne yavaşladı. Ama zahir başka gitti, batın başka gitti. Hakikat başka gitti, cedel başka gitti, felsefe başka gitti. Risale-i Nur camiasında olan şey budur. Hazreti Bediüzzaman vakti zamanında, Hazreti Üstadımız zamanında cereyan eden hakikatlerin hepsi aynı aynına maneviyatta perdeli Risale-i Nur camiasında devam etti. Hulusi öyleydi, Feyzi öyleydi, Hüsrev öyleydi. Onlar Ahmet Fuat Efendi öyleydi. Yani yüzlerce insan biline bilinmeye, işin kemalatını, sünnet seniyeyi, esas velayet, esas takva, esasat sünnet seniyeyi muhafaza ettiler ve devam ettiler. Meslek bozulmadı. Bozulanlar onları dinlemeyenler oldu. Bozulanlar onları dinlemeyenler oldu. İşi cedel zannettiler. İşi felsefi zannettiler. İşi çarpışmak, cedel, mantık, yani felsefi şeylerle uğraştılar. Kendileri zarar etti. Kardan zarar ettiler. İnşallah asıldan zarar etmezler. Ama büyük noksanlık oldu yani. Büyük noksanlık oldu. Ama meslekte bunlar aynen muhafaza edildi. Hiç eksiksiz. Hiç eksiksiz.
Bunda hiç endişe yeri yok yani. Meslek bozulmadı. Ve halen aynı hal devam ediyor. Aynı manevi vaziyet devam ediyor. Yoksa olmaz. Yoksa Risale-i Nur işini bitirmiş olur. Yani kendisi bitmiş olur daha doğrusu. Risale-i Nur bitmedi. Bitmediği için de bu düsturlar aynen halen cereyan ediyor daire içerisinde. Belli büyük zatlar tarafından idame ettiriliyor bunlar. Bunda şüphe yeri yok. Evet.
Tarikatın dini ve uhrevi ve ruhani çok mühim ve ulvi neticelerinden sarf-ı nazar, yalnız alemi İslam içindeki kutsi bir rabıta olan uhuvvetin inkişafına ve inbisatına en birinci, tesirli ve hararetli vasıta tarikatlar olduğu gibi, alemi küfrün ve siyaset-i Hristiyaniyenin nuru İslamiyet'i söndürmek için müdhiş hücumlarına karşı dahi üç mühim ve sarsılmaz kal'ay İslamiye'den bir kal'asıdır.
Nedir o üç mühim İslam kalesi? Örf, adet, anane, kıyafet, harf ve tekkeler, zaviyeler, medreseler. Üç şey. İslamiyet'i muhafaza eden üç kale. Örf, adet, anane ve kıyafet. İki, medreseler, tekkeler, zaviyeler. Üç, Kur'an harfi. Bunlar üç kale İslamiye. Bunları tahrip ettiler. Onun için iş müşkül oldu. Evet, demek ki tekkeler, zaviyeler, dergahlar üç kale İslamiyet'ten bir tanesidir.
Merkezi hilafet olan İstanbul'u 550 sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da 500 yerde fışkıran envar-ı tevhid ve o merkezi İslamiyet'teki ehli imanın mühim bir noktayı istinadı, o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin kuvvet-i imaniyeleri ve marifet-i ilahiyeden gelen bir muhabbet-i ruhaniye ile cuşu huruşlarıdır.
Evet, 1453'e 550 ilave edilirse 2003 eder.
1453'e İstanbul kaçta fethedildi?
1451.
51, 53.
50, 53.
1453'e 550 sene ilave edildi mi 2003 eder. Halbuki bu Risale'yi 1934'te yazmış. 1934'te dikkat çekerim yani. Kendisinden sonra kaç sene sonra 34, 2003, 70 sene sonra. 70 sene sonra gelecek hadiseyi o gün haber veriyor. O hadise nedir? 2003'te manevi büyük bir inkılap olacak. Manevi büyük bir inkılap ve maddi büyük bir değişim, bir hal olacak. Ve onu 70 sene evvelinden söylüyor. Buradaki hadise o. Evet. 2003. Ne oldu 2003'te? AK Parti iktidara geldi. AK Parti parti olarak parti değildir yani. Parti değildir. 2003 bir inkılap başıdır Türkiye'de. İslam aleminde bir inkılap başıdır. Bu inkılabı o parti temsil ediyor. Ve halen o işin vazifelisi, görevlisi işinin başında. İnşallah başa da çıkaracak. Evet.